Sabah şerifleriniz hayırlı olsun validem.
Aslanım benim. Sabahımı aydınlattın. Ben razıyım. Allah senden razı olsun.
Sağ ol validem. Validem, divanı topluyorum. Paşalarıma tebliğ etmeden siz de bilin istedim. Piri Paşa bugün itibariyle vazifesinden ayrıldı.
Öyle mi? Üzüldüm. Rahmetli Selim Han'a da başarıyla hizmet etmiş, devlet-i aliyeye sadakati büyük bir paşadır. Keşke devam etseydi.
Daha genç, daha cevval bir vezir-i azam istiyorum validem. Benimle büyük hamleleri yapabilecek, benden önde koşacak birini tayin ettim. İbrahim artık benim vezirliğimi yapacak.
Pargalı İbrahim. Elbette genç, istikbali parlak olacak biri ancak tecrübe çok mühim bir meseledir aslanım. O makam acemilik kaldırmaz.
Pargalı hayli zamandır devleti aliye terbiyesi gördü validem. Haksızlık yapmayın. Ben hak edene hakkını teslim ederim.
Validem, sabah gelmemi buyurmuştunuz. Bohçalar için.
Ah, evet, şu mesele. Aklım uçtu gitti sabah sabah.
Bir şey mi oldu validem?
Teşekkür ederim Sadıka, çekilebilirsin. Aslanım geldi sabah. Biraz konuştuk İbrahim'le ilgili. İbrahim artık hasodabaşı değil. Aslanım onu veziri azam tayin etmiş.
Aman Allah'ım.
Evet, işte duyunca ben de aynı böyle senin gibi şaşırdım. İnanılmaz değil mi?
Hünkârımız böyle uygun görmüş validem. Hayırlısı olsun.
Validem nasılsınız? Siz sultanım iyi misiniz?
Duydunuz mu? Hasodabaşı İbrahim Vezir-i Azam ilan edilmiş. Piri Paşa emekli olmuş.
Çok memnun oldum. Her mevkiyi temsile mezundur Pargalı İbrahim.
Ne oluyor size? Aniden pek alakadar oldunuz devlet işleriyle. Oldu olacak divana da katılın.